Antalya'da kıraathanede iki grup arasında alacak anlaşmazlığından çıkan silahlı çatışmada 14 kişi yaralandı. Olay Kepez ilçesi Emek Mahallesi'ndeki kıraathanede meydana geldi. Kıraathanede bir araya gelen iki grup iddiaya göre alacak anlaşmazlığından tartıştı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesiyle taraflar pompalı tüfek ve tabancalarla çatıştı. İhbarlı adrese çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olayda 14 kişi yaralandı. Yaralılar çevredeki hastanelere kaldırıldı. Ekipler 18 kişiyi gözaltına aldı. Polis olayda kullanılan iki tabanca, bir tüfek ve bir bıçağa el koydu.
Bu karşı taraf mı?
Bunlar aynı. Aynı.
5104 Sokak Caddesi numara 11.